Merhaba arkadaşlar. Bugünkü podcast'imizde Onur Tuğrul Karabıçak ve Muhammed Furkan Küçükmeral muhafazakar camia ve yedi eksi bir günahı konuşacağız. Konumuz genel olarak muhafazakarların cinsel meselelerde neden, yani ikiyüzlü dememek demek istemiyorum açıkçası ama neden ikiyüzlü davrandıkları ve bunun sebep ve sonuçları neler kabilinden bir konuşma olacak. Ben yavaştan sözü Onur Karabıçak'a bırakmak istiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Alanında uzman olmayanlara öncelikle hoş geldiniz. Muhafazakar erkek ve yedi eksi bir günah meselesi. Öncelikle neden yedi eksi bir olduğunu söyleyelim. yedi büyük günah deriz. yedi büyük günahtan bir tanesi de zinadır. Zina, bunu yapan muhafazakar erkek olduğu müddetçe günah olarak kabul edilmez. Yani muhafazakar erkek rahat rahat zinaya bulaşabilir çeşitli yollarıyla. Buna flört de dahil. Onlar çünkü aslında bu camiada flört de aslında çok yadırganır. Fakat bunun ismini koymadıkları sürece insanlar flört edebilirler. Ben buna biraz da şey gözüyle bakıyorum. Yani biraz Türk politikasında da, Türk sosyal hayatında da bu geçerli. Birazcık ikiyüzlülük, birazcık da <laughs> böyle bir bana göre sana göre durumu var. Ve tanımını koymadı, tanımını yapmadığı sürece hiçbir şey olmaz. Aman canım kim hatırlayacaktır? Aman canım kim bilir? Aman aman işte e, bir şey olmaz tarzında gidiyor. Efendim erkek tövbe ettiği zaman sanki kabul oluyor. Kadın tövbe ettiği zaman sanki kabul olmuyormuşçasına e, böyle bir yaklaşım var. Ben çok da lafı uzatmadan işi şuraya indireceğimi baştan söyleyeyim. Bugünkü yaşadığımız, yani modern öncesi zamandan ben bahsetmeyeceğim. Geç modern zamandan bahsedeceğim. Bu zamanlara da akışkanlık, akışkan modernite deniyor. Zygmunt Bauman bu zamanı böyle adlandırıyor ve ben buna katılıyorum. Akışkan modern demek belirsizlik içerisinde yaşayan bireyin ilişkilerinin de oldukça kısa vadeli ve birçok kez değişken olması. Bu değişkenlik, bu gündelik hayatın, ekonomik hayatın, politik hayatın değişkenliği, sürekliliği ve hiçbir bağın aşırı kalıcı olmaması muhafazakar insanları oldukça zora sokuyor. Çünkü muhafazakar insan adı üstünde zaten tutucudur. Bulunan, bulunduğu durumu tutmaya çalışır. Korumaya, muhafaza etmeye çalışır. Şimdi baktığımız zaman buna da kesinlikle cinsel hayat çok çok daha e, yakın bir durumda bulunuyor. Ve açıkçası biz muhafazakar gençler diyeyim en azından. Hepimiz olabiliriz çünkü bu zaman zaman. Bu değişken, bu akışkan hayata aslında uyum sağlayamıyoruz. Veya çok uyum sağlıyoruz. Fakat bu sefer muhafazakar köklere, köklerle arasında kalıyoruz. Çözüm olarak da yaptığımız şeylerin isimlerini değiştirmek bu sefer başlıyor. Yani iki muhafazakar erkek kendi arasında konuşurken Instagram'da veya Twitter'da gördüğü güzel kadınların veya sportmen kadınların fotoğraflarını Ulan ya şuna bak kalıpları içerisinde çeşitli tabii cümleler kullanarak, kelimeler seçerek, çoğu da aşağılayıcı bu kelimelerin. Onların onlara sahip olmamasını, onların bu kadar rahat bu cinselliği performe etmelerini yadırgar şekilde konuşuyorlar. Fakat o kadınlardan herhangi biriyle konuşma fırsatını bulduklarında veya o kadınlardan herhangi biri bunlardan hoşlanmaya başladığında o zaman işin rengi değişiyor. O zaman kimse o kadınların nasıl biri olduğunu veya kendilerinin nasıl biri olduğunu, onların ne istediğinden bahsetmiyor. Bu arada tabii ki de o kadınların yaptıklarıyla ilgili herhangi bir yorumum yok. Bu konudaki perspektifimiz herkes hepsinde özgürdür. Hatta muhafazakar erkek de kabul etmemekte, tasvip etmemekte veya konuşmamakta serbesttir. Fakat hiçbir zaman mesele konuşmamakta kalmıyor. Mesele mutlaka lince, sosyal kabule ve hatta politikaya kadar gidiyor. Burada sözü Furkan'a bırakıyorum ben ve diyorum ki sence senin gözlemlediğin toplum, çünkü benim gözlemlediğim toplumla Furkan'ın gözlemlediği toplum aynı değil bir kere, onu söyleyeyim. Furkan daha muhafazakar köklerin olduğu yerlerde yaşıyor, onları daha çok gözlemliyor. Ben daha seküler taraflarda yaşıyorum bu hayatın, bu muhafazakar hayatı diyeyim. Çünkü çok geniş ve çok tanımı açık bir durum muhafazakar olmak bu aralar.
Evet.
Bu konuyu Furkan'a bırakayım.
Şimdi şöyle başlayayım. Ben bu konuyu daha çok Tanrı hilesi denilen kavramla ilintilendiriyorum. Normalde bu kavram bilim insanlarının konuya çok da aslında hakim olmayan kişiler üzerinde bir otorite kurmak için kullandıkları bir hile. Yani ben biliyorum, ben bilim insanıyım, konuyu ben biliyorum, tek ele sahibim. Dolayısıyla sen konuşamazsın tarzı bir davranış, bir yaklaşım. Aynı şeyi bizim muhafazakar camianın, ben de içinde bulunduğum için bizim diyorum, erkeklerinde de görmek mümkün. Ama şu bakımdan, sosyal bakımdan bir ataerkil düzen var diyoruz ki çok açık bir şekilde görülüyor. Şimdi bu ataerkil düzenin yani sosyal yapıyı elinde tutmasından ayrı olarak bir de dini tarafı da var. Yani dini yapıyı da kendi elinde tutuyor. Dolayısıyla bir şeyi erkek yaptığı zaman kadının yaptığından daha az günahmış gibi bir görüş ortaya çıkıyor. Zaten bu korkusuzluk, yani bunun getirdiği bir korkusuzluk var sanırım. En azından yani benim kendi çevremde şu ana kadar gözlemleyebildiğim kadarıyla öyle. Erkektir yapar anlayışının sebebi temel olarak bu gibi geliyor bana. Eğer din senin tek elindeyse ve üzerinde, üzerinde istediğin oynamaları yapabiliyorsan kendine göre buna da bir kılıf hazırlarsın. Yani bizde olanı da açıkçası böyle değerlendiriyorum. Yani bundan kastım tabii dini reform etmek falan değil de işine göre değerlendirmek. Yani bu tanımamazlık şekliyle ne derler ona, repudiability gibi bir davranışı kullanarak kendine göre yorumlayıp bunun üzerinden kendi meşruiyet alanını yaratıyor.
Dolayısıyla toplumdaki bütün yük kadınlar üzerine kalıyor. Hani suç kim yapmıştır? Kadın yapmıştır. Bir olay mı oldu? Suçlu kimdir? Kadındır. Erkek mi yaptı? Erkektir, yapar gibi bir bakışa dönüşüyor. Yani bunun üzerine çok fazla söylenebilecek bir şey yok ama bunu birazcık da tartışma üzerinden götürmemiz gerekiyor sanırım. Şimdi çünkü karşıt görüşte insanlar da olacaktır. Mesela Akif ve Enes geldi. Onların da bakış açılarına ben çok değer veriyorum. Çünkü eminim bir karşıt argüman sunacaklardır buna. Bir de Akif'e soralım bakalım. Mehmet Akif Kutlu, ne düşünüyorsun bu konu hakkında ya da
Akif, alanında uzman olmayanlara hoş geldin. Bu arada geç geldin. Ee, Akif'in tabii ki mazereti var. Hepimizin bildiği gibi Türkiye şu anda bir ödev salgınıyla da aynı anda uğraşıyor. Türk gençleri ve alanında uzman olmayan Türk gençleri özellikle. Ee, bu muhafazakar camianın bir gülü, düşünen adamı olarak Akif, muhafazakar erkeğin yedi eksi bir günah şeklinde hayatını düzenlemesini, ilişkilerini düzenlemesini nasıl değerlendiriyorsun? Sence neden bu işler yedi eksi bire gidiyor? Belki yedi eksi ikidir. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Mantıksız geliyor. Çünkü başka farklı dinlerde ya da farklı kültürlerde ama ataerkil baskın toplumlarda bu sizin dediğiniz şeyleri görebiliyoruz mesela. Amerika'da farklı mizah açıları var. Yine kara mizah olarak giriyor dinden, şey önceki konulardan. İşte gösteriyor böyle e, şey diyor çocuk, erkek çocuk, hey baba bugün biriyle yattım. Baba diyor hmm, tamam oğlum falan. Aslansın, yaparsın, edersin. Kız geliyor işte baba utanarak, sıkılarak bir şey yaptım işte ne yaptım falan. Ne erkek arkadaşla göz göze geldim. Ne yaptın? Bu diyor öyle. <laughs> Şimdi öyle aşırı bir re- reaksiyon sonucunda. Tabii bunu Türkiye'ye bağlarsak tabii e, muhafazakar insan genellikle İslamiyet'le iç içe olduğunu görebiliyoruz ama işte bunu da bazı toplumlara bakarak bu muhafazakarlığın sadece e, dinle bir religion, bir böyle dinsel bir konu olmadığını söyleyebilirim. Hani hani e, Onur dedi ya Twitter'da yazanlar, bunu hemen bir soru soracaktım da dedim bozmayayım, çok güzel konuşuyor. Bilmiyorum, bunu sadece muhafazakar insanlar mı yapıyor? İnternette, Twitter'da altına yazmışlardır ya, hani neydi? Bazı topluluklar var, no contact diye. Bizim de önceden çektiğimiz Onur'la komandolu olayı. Yani sadece muhafazakar insanlarda mı? Sadece bu konu yani. Başka bir şey muhafazakarlığın tabii ve bazı, bu şu konularda katılıyorum Furkan ve Onur'a. İnsanların bu ben çok duymuşumdur yani. Diyor ki İslamiyet sadece kadınlara inmedi. Çok haklı bir deyiş yani. İnsan bu serzeniş diyelim, bu isyan diyor ki yani. Kardeşim de isyan, e, İslamiyet sadece kadınlara inmedi yani. Niye böyle davranıyorsun? Doğru. Ben de bazen hani istemeden de şöyle çok rahat davrandığımı, İslamiyet'in bazı mekruh ya da günah şeylerini çok rahat yaptığımı görebiliyorum bu sistem yüzünden. Sonra bu söz aklıma gelince insan bir tabii şey oluyor. Kendine gelmeye çalışıyor ama ne kadar kendine gelir o da ayrı bir şey.
Başka bir konu, sonra bir örnek verecektim hani sadece sağcı insanlar diyeyim muhafazakar mıdır diye. Onu çürüten bir tez sunacağım da onu ileriki konularda göstermek isterim yani. Enes Demir arkadaşa mı verelim?
Ben burada burada bir, bir söz alabilir miyim? O sadece muhafazakarlar için mi geçerli diye.
Buyurun. Hı.
Bunun bizim muhafazakarlar bakımından değerlendirmemizin sebebi zaten seküler kesimin böyle bir ahlakilik iddiasının olmaması. Ancak muhafazakar kesimin böyle bir iddiası olmasına rağmen ikiyüzlü bir tavır takınmasından dolayı. Yani yoksa aynı şey toplumun her kesiminde yok mu? Tabii ki var. Yani patriarka işte Müslümanlar arasında vardı, atıyorum Hristiyanlar arasında yok mu? Tabii ki var. Asıl yani konuyu değerlendirme şeklimizin sebebi, yani sadece Türkiye'deki muhafazakarlar üzerinden değerlendirmemizin sebebi, hani böyle bir iddia var, yani ahlaklı olma iddiası var ama buna uymayan da bir kesim var. Dolayısıyla biz de böyle bir hani o kesim üzerinden bir değerlendirme yapmak istedik. Yoksa hani öyle sekülerler arasında böyle bir şey yok de, diyemeyiz ki çok bu benzer davranışı sergileyen insan da tanıdım sekülerler arasında da. Yoksa hani şey değil yani muhafazakarları hedef almak için böyle bir program yapıyoruz gibi bir olay yok, yanlış anlaşılmasın. Ben de muhalif şey e, muhafazakarım yoksa <laughs> falan. Neyse. Şimdi e, Enes acaba orada ama Enes'in sesini duyamadık. Umarım
Arkadaşlar merhabalar.
kamerayı açabilirsin.
Öncelikle kamerayı açamıyorum şu an. Müsait değilim biraz da.
Evet, anladık.
Ee, Onur T. Karabıçak kardeşim inşallah saatlisinizdir. Ee, Muhammed Furkan Küçükmeral. <laughs> Muhammed Furkan Küçükmeral zaten saatli olduğunu biliyorum ve yeni tanışacak olacağım. Mehmet Akif Kutlu kardeşim. İyi yayınlar diliyorum öncelikle hepinize. Yalnız yayından önce onur kırıcı, gurur kırıcı bir mesaj aldım. Yani o mesajı sizin ve kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Burada bana yansıtılan mesajlar şu şekilde. Formata dair iki part olacak. İlk partta çalışmalarınızı konuşacaksınız ve son olarak ikinci aşamada ben geliyorum. Yani işin magazin kısmındayım. Her zamanki gibi. Yani arkadaşlar Bilkentli olmamamız, yani ben anlayamıyorum. İstanbul Üniversitesi de öğrenci yetiştirebilen bir kurum diye biliyorum.
E, açıklamasını yapabilir miyim? Açıklayabilirim.
Evet.
Şimdi şöyle bir olay var. Ee, hani Onur'la biz kendi araştırma alanlarımızı konuşacaktık. Şimdi normalde hepimizin ilgi alanı olan bir şeyi konuşmak varken sadece ikimizin ilgi alanı olan bir şeyi konuşurken siz sıkılabilirsiniz ve zamanınızdan çalabiliriz diye düşündük. Dolayısıyla ilk kısmı hani böyle bir şey yaparız. İkinci kısımda da asıl hard talk, yani muhabbetin çekirdek kısmına geçeriz. Bu kısımda da siz sıkılmadan hani karşılıklı muhabbet şeklinde ilerletiriz diye düşünmüştük.
Evet, seni daha çok sıkıştırmak üstüne geçecekti ikinci kısım.
Ha, yani yoksa ha, kötü bir niyetimiz kesinlikle yok.
İlerletmek üstüne.
İstersen eğer sıkılmam dersen tabii ki buyur. Ama yani FIFA oynuyordun.
Bu kısımları zaten keseriz, korkmayın.
Evet yani FIFA.
Muhafazakar insanların muhafazakar takılıyor gibi yapması ama aslında görünüşte ya da toplum baskısından uzak kalabilecekleri yerlerde tamamen seküler takılma durumu. Ben bunu Muhammed Furkan Küçükmeral'de Antalya'da da gördüm.
<laughs>
Keza bu işleri ailesinin olmadığı yerlerde camilere e, şortla girerek de gösteriyor.
Ben sesimi kısıyorum.
Gerçekten güzel bir örnek Muhammed Furkan Küçükmeral'den.
Camilere şortla girdiler.
Suratına etek fırlatacaktım dedim. Yok boş ver sonra.
Yani böyle bir şeyin varlığını kabul ediyor musun Sayın Enes Demir? Sahiden muhafazakar camiada böyle bir ikiyüzlülük var mı? Kendinden örnek verebilir misin buna da?
Yani
<laughs> Yani yaptın mı hiç?
bilmiyorum, ben muhafazakar camiaya ne kadar uygun kaçan bir isimim diyecek bir şey yok. Ama şunu söyleyeyim. Bu dönemlerde biliyorsun ülkemiz kritik süreçlerden geçiyor. Özellikle İstanbul'daki camilerde, özellikle İstanbul'daki camilerde
E, şortla girmemeye dikkat etsin.
Muhafazakardan kastımız, evet, normalde muhafazakarlık konservatif olarak geçer. E, bu dindarlık demek değildir. Bu daha çok işte statükoculuk demektir de. Türkiye'de e, muhafazakar insanlar dindar insanlar olarak e, kendilerini hatta kimliklendiriyorlar. Bu yüzden böyle adlandı, e, gelenekten geliyor diyeyim. Fakat çok farklı bir jenerasyon, çok daha akışkan bir jenerasyonun içine doğmuş. Çok da güzel bir Instagram hesabı vardır, profili vardır. E, tabii aslına baktığımız zaman muhafazakar camiada bunlar çok hoş şeyler değillerdir. Yani e, güzel fotoğraflarımızı, alımlı fotoğraflarımızı e, alımlı işler için kullanmak e, çok yadırganacak, yadırganmaya açık şeyler. Sonuçta dar bile giyilmesi, değil mi? Artık normalde hoş karşılanmaz o taraflarda. E, sen bu özgürlüğü nasıl buldun? Bütün Türkiye oturup ahlakını yeniden gözden geçirip yahu biz dar giyinmeyelim, yahu biz Instagram fotoğraf atmayalım, biz bu kadar e, alımlı işlerle uğraşmayalım, kızıyoruz e, kendimize deyip yeniden kendini reformasyon içine sokmamalı. Enes'e soruyorum.
bu mevzu son olarak hanemiz içinde tartışılan bir mevzuydu. Saç kesimi konusundan çıktı ve benim görüşüm bu mevzu üzerine şöyle oldu. İslam aleminin onca derdi varken, mezhep savaşları varken veyahut dünya coğrafyası üzerinde ezilen halk genellikle Müslüman coğrafyanın halkı olurken Enes Demir'in Instagram profili Büyük ihtimalle çok da bir önem arz etmiyor diye düşünüyorum. Ya da Enes Demir'in saçlarının yanının üç olup üstünün iki parmak fazla olması. Tabii ki bu e, Müslüman şiarı dediğimiz bir olay vardır. Fakat yani muhafazakarlık benim tarafımdan temsil edilebilecek bir kavram değil ya da İslam. Eğer ki böyle bir iddiam olsaydı kesinlikle kendime daha dikkat edebilirdim. Giyim, giyimime, konuşmama ya da Instagram profilime. Ancak böyle bir misyonum olmadığı için ben biraz daha relax takılan bir insanım. Yani, yani ben only Müslüman. Dediğim gibi bu misyonu yüklenmiş insanlara daha fazla dikkat etmesi lazım. Yani bir insan bu özellikle kadınlarımızda daha ön plana çıkıyor. Çünkü onlar e, giyiniş, kuşam tarzlarıyla bu misyonu üstleniyorlar. Çarşaflı ya da tesettürlü bir kardeşimiz, ablamız uygun kaçmayan görüntüler içerisine girdiği zaman belirli bir camiayı töhmet altında, yani zorla, sanki zorla orada tutuluyormuş gibi gösteriyor, zarar verebiliyor. Ama benim öyle bir durumum yok. Açıkçası herhangi bir mekanda gezdiğim zaman beni Hans'tan, John'dan ayıran pek bir özellik yok. Belki de bu üzücü bir durumdur ama realite bu.
İnsanların e, misyon yüklendiğini söyledi. Kadınların giyim tarzıyla misyon yüklendiğini söyledi. Bu zaten Furkan'ın başta bahsettiği ya da Akif'in daha sonra ele aldığı ataerkil durum. Daha sonrasında İslam'ın sadece kadına mı indiği, e, kadının bir gösterge, bir simge, bir sembol mü olmak zorunda olduğu konusuna geliyor. Keza e, Furkan camiye şortla gidebiliyorsa, Enes e, saçlarını üç numaraya vurabiliyorsa, Instagram'a güzel fotoğraflarını koyabiliyorsa, herhangi bir e, kadın bunu yaptığında, dini ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, herhangi bir camiyi temsil etmek zorunda değil. Keza insanlara sorduğumuzda zaten, gidip biz kimseye sormadığımız için ve sürekli kadınların hakkında kadınlara sormadan konuştuğumuz için, ki bu programın kesinlikle maksadı kadınlar hakkında konuşmak değil, doğrudan erkekler hakkında konuşmak, eleştirel biçimde konuşmak. Çünkü kadınlara konuşmak, konuşacak olursak kesinlikle programı hepimizin terk edip onların gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Buna dikkat çekmek istiyorum çünkü oldukça bastırıyoruz. Bastırdığımız şey de bu konuda açığa çıkıyor.
Arkadaşlar buna biraz daha dikkat edelim. Dediğim gibi kadından örnek vermemin tek sebebi yani tesettürlü bir insan Müslümandır. Ama bana ilk bakışta Müslüman mı, Yahudi mi ya da Hristiyan mı, ateist mi olduğumu kolay kolay anlayamazsın. Ama cübbeli sarıklı bir insana baktığında, bir erkeğe baktığında o da Müslümandır. Onun da hareketlerine en azından benden daha fazla dikkat etmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki gereklilikler mevzusuna hemen geleceğiz. Orada sözü Furkan'a vereceğim. Daha sonra da Akif'e şu soruyu sormak istiyorum. Neden yeni muhafazakar gençler, Daha doğrusu muhafazakar ailelerin çocukları artık badem bıyık bırakmıyorlar. İyi mi, kötü mü? İyi kötü derken e, onların söylemleri bakımından iyi mi kötü mü diye soracağım. Furkan, söze devam edebilirsin.
Şimdi bana sataşma olduğu için benim camiye şortla girmeme, ki dizimin altına da indirmiştim ben onu bir şekilde. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Söylemlerimle yaptığım çok çatışma, çatışan bir insan olmadığım için burada benim örnek verilmem biraz çok uygun kaçmadı gibi. Ama e, söylemleriyle Enes Demir'e örnek verebiliriz diye düşünüyorum. Zira şöyle bir şey söyledi. Bir sorumluluktan kaçma olayı aslında bu. Dedi ki giyinişlerinin bir sembol arz etmesi sebebiyle kadınların buna daha yatkın olduğu, ki tamamıyla her ne kadar kadın haklarını savunduğunu söylese de kadın haklarını hiçe sayan bir açıklama. Şu sebeple bir kadın bir dini, dini sembol taşıyabiliyorken, yani daha doğrusu biz ona böyle bir görev atfetmişken bu görevi neden bir erkeğe atfedemiyoruz? Neden burada bir eşitsizlik var? Tamam mı? Yani bu direkt olarak muhafazakar camianın, ki ben Enes'i bu camia içerisinde sayıyorum. Her ne kadar kendisi kabul etmese de bu bir toplumsal atama. Neden böyle bir ikiyüzlülük yaptığına dair çok güzel bir örnek. Şimdi ben kendimi savundum. Sözü Mehmet Akif Kutlu kardeşime bırakıyorum. Kendisi konuşacaktı konu hakkında. Biraz geciktirdik. Özür diliyorum.
Bu hani temsil etme şeyinde kapalının ayrıntı şeyleri var yani. Erkekler de temsil edebilir. Ama İslamiyet'i temsil etme kapalılıkla, açıklıkla ya çünkü ben şöyle bir şey gördüm. Kız mesela açık, tamam mı? Şey, tesettürsüz. Normal yürüyordum. Bir baktım şeyi çıkardı böyle örtüsünü. Giyindi, camiye doğru gitti. Ön yargımı bayağı mahvetti benim. Bazı şeyler var. Mesela ben biraz içinde olduğu için biliyorum mesela cübbeli giyince genellikle tarikat ehli oluyorsun. Mesela takım elbise, kravat giyince Süleymancı, takım elbise, kravat giymezsen, badem bıyık bırakırsan Nurcu deniyor. Bazen takım elbise, kravat yok, saçlar uzun, badem bıyık var ya da yok olduğunda FETÖ'cü olarak şey yapıyorsun. Kadınlarda da o başörtü şekli, kara çarşaf şeklinden çıkarabilirsin. Yani sadece bir e, tesettür şeklinden ne olduğunu çıkaramazsın. Sadece o kıyafetin tarzı, örtülüş tarzı, giyiniş tarzı onu etkileyebilir. Bıyığa gelince ben bıyık bırakmayı çok seviyordum. Toplum baskısı hocam, başka hiçbir şey değil. Bıyık bırakıyordum. Bıyık hafif böyle ince olduğu için yok efendim FETÖ'cü müsün? Yok efendim FETÖ'cü şeylere benzemişsin. Yok AK Partili e, neydi müteahhitlere benzemişsin. Ve hayır saydılar. Halbuki hiçbir alakam yok. O yani. Ama mesela şey diyeceğim. Bu şey konusunda muhafazakarların yaptığı hatalar ve bunları kabul üstüne gitmeleri. Bak şöyle bir şey vardır. Günahını kabul etme olayı vardır. Hani ettik bir bela da Allah affetsin dersin. Yani yapmamaya çalışırsın ya da o hani guilty pleasure olayı vardır ya, hani yaptığın şeyden suçluluk duyarsın ama yine de yaparsın mesela.
İşte artık yapmamaya çalışmak ya da gizlemek, şey yapmak. Ama mesela günahını kabul etmemek, inkar etmek daha kötü. Klasik kelime vardır. Her şeyim tamam. Bir de bana göre bir hoca bulunursa işler tamam olacak. Yani bana göre fetva veren bir hoca bulunursa. Sizin bahsettiğiniz kısım biraz oraya dönük yani. Adamlar artık şey yapmaya çalışıyor. Hoca hadi hocaya gözünün içine bakıyor. Yani bir şey yapacak, bir hata yapacak büyük ihtimalle. O yüzden gerekli şeyi vermeye çalışıyor ama sonra da öyle olmadığını görüyoruz. Muhafazakarlık sadece Türkiye'de değil, dindar insanlara mı birlikte örtüşmüş diye. Bir örnek göstereceğim. Reddit'te Turkey Jerky, orada e, Ekrem İmamoğlu Reddit'e Hi Reddit diye bir post atıyor. Ondan sonra şöyle bir şey yayınlanıyor. Ekrem İmamoğlu'nun Reddit hesabı Twitter'da paylaşmasıyla buraların yakında aktrollerde dolacağını anlayan Reddit kullanıcıları. Sonra alttaki yorumlara baktığınızda sizi tanımak güzeldi arkadaşlar. Reddit engellemeden önce bir sarılalım. Allah kahretsin bura aktroller buraları işte. Başka ne var? AK Partili değilim ama bence falan o klasik argümanı şey yapmışlar. AK Partili çomarlar için güzel pil markası, he, okunmuş pil diye falan satar. Böyle salak saçma yorumlar. Böyle böyle. Peki bunu sormak istiyorum. Bu korku ne? Yani bu bir şeyin korkusu, bir, bir şeyi muhafazanın edememe korkusu değil midir yani? Ama bir korku var. Yok geldiler, yok gelecekler. Daha ileriki şeyler de var işte. Aktrollerin dolacağı için üzülürsün ama Avrupa topluluğu var Reddit'te. R Euro diye. Orada senin için saçma salak şeyler uydurur, seni savunur falan diye öyle. Başka aşağılama yöntemi Ekrem İmamoğlu şey atar, aktroller dolar Reddit'e. Onda bir tane engelleme fotoğrafı var. Aktroller İngilizce bilmez falan. Böyle iğrenç bir genellemeyle kendi korudukları bir topluluğun sosyal medyada onun bozulmasını, daha bozulma falan yok. Yani aktroller sızdı falan. Sızdıysa ben girmem de sızdı zaten. Yani hiç o kadar şey yapmaya çalışmasınlar. Ben rapor ediyorum yani. O yüzden
Şimdi burada sözü Furkan'a bırakmadan önce hemen bir şey söyleyeceğim ben de. Artık yavaş yavaş toparlamamız, kapatmamız gerekiyor. Süremizi aştık. Birincisi bu aktörler meselesi nereden geldik bilemiyorum. Fakat e, evet, muhafazakar erkek e, kullanabiliyor sosyal medyayı. Sosyal medyayı kullanırken tıpkı troller gibi e, çok saldırabiliyor. Yani kullandığı sözler arasında bir muhafazakar dindar kişi İslam'ı koruduğunu düşünerek insanlara zina yapma isteğiyle ilgili oldukça fazla küfür edebiliyor. Zaten başlı başına söylemde bir tutarsızlık. Reddit'e aktörlerin gelmesiyle alakalı geçtiğimiz günlerde bir adam var. O da bir haber merkezi yönetiyor. Bildiğimiz troll bot hesaptan olsun, gerçek bir şeylerden olsun. Troll saldırılarını yönlendiriyorlar. Troll linçlerini yönlendiriyorlar. Bu gerçek bir şey yani. Bu bir laf atma, laf sokma olayı değil. Başka troller yok mu? Var tabii ki de yani. Sosyal medya bunlarla kaynıyor. Bu bir düşünce özgürlüğü meselesine girer. Avrupa Birliği'nin resmi kullanıcıları olsun, bilmiyorum kimi linç ediyorlar, ediyorlar mı, etmiyorlar mı ama Avrupa Birliği daha liberal bir topluluk, daha düşünce özgürlüğüne değer verdiği için insanlar Avrupa Birliği'nin herhangi bir yere girmesinden korkmuyor.
Şahsen Avrupa Birliği benim özel alanıma müdahale eder diye benim bir korkum yok herhangi bir sosyal mecrada. Bundan kaynaklanıyor olabilir. Devlet eli otoriterlikten kaynaklanabilir. Bu başka bir konu. Trolleri başka bir programda konuşalım. Sözü toparlamak adına Furkan'a veriyorum.
Açıkçası Akif'in söylediğine değinmek istiyordum ama bugün muhafazakar camianın, yani biz ikiyüzlülük olarak adlandırmış olabiliriz. Bunu yaparken hata etmiş de olabiliriz. Siz farklı bir şekilde adlandırmak istiyorsanız, buna dair bir öneriniz olursa bize ulaşın, çok ulaşılabilir insanlarız. Muhafazakar camianın ikiyüzlülüğü ve günahlar bakımından da yedi eksi biri konuştuk. İlerleyen zamanlarda da farklı, çok fazla değinilmeyen ama kaşınılması gereken konularla da görüşürüz. Selamlıyorum ve bu gece Kadir Gecesi olabilir <laughs> arkadaşlar diyorum.